Merhabalar. Günlerden bu yana ismi üzerinde büyük tartışmaların ve iddiaların yaşandığı Habertürk'ün ana haber sunucusu, ekran yüzü Veyis Ateş'le ona soru sormak üzere karşısına oturan gazeteci İsmail Saymaz'ın Halk TV'deki programı sona erdi. Şimdi ben de, çünkü ben bu konuyu işte bu geceye gelinceye kadar 3 defa işledim. Veyis Ateş ve Sezgin Baran Korkmaz ilişkisini ve iddialarını ya da Sedat Peker iddialarını buna ilişkin 3 program yaptım ve işte bu programları yapa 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 bugün Halk TV'deki bu programa ulaştık. Şimdi tane tane bazı şeyleri ifade etmek istiyorum. Birincisi, Veyis Ateş doğruları söylemiyor. Bu ses kaydı ya da böyle bir konuşma olmadı. İşte Ankara'da bir klik var, bir lobi var. Bu klik ve lobi senin işini halledecek ama 10 milyon euro vermen gerekiyor. Böyle bir şey söylemedim diyor ya. Ve Sezgin Baran Korkmaz 2 defa telefona bağlandı. Çıldırmış bir halde. Konuştuk. Elimde ses kaydı var diyor ya. Ve bu elimde ses kaydı var iddiasına rağmen Veyis Ateş, ben böyle bir konuşma yapmadım. Yani böyle bir şey yok. Ben 10 milyon euro istemedim diyor ya. Burada Veyis Ateş doğruları söylemiyor. Ve bence 10 günden bu yana susmasının temel sebebi herkes eteğindeki taşları döksün bakalım kim ne söyleyecek onu bir görelimden öteye bir hazırlık yapılmış. Sadece bu geceye değil, bu güne değil ama daha ötesi bir aşamaya doğru bir hazırlık yapılmış. Bu hazırlık yeterli olgunluğa ulaştıktan sonra, yani o ses kaydının bir kanıt olamayacağı noktasında bir uzlaşıya ya da artık adına ne dersek bilemiyorum, bu noktaya varıldıktan sonra eldeki en büyük kanıt bu çünkü. Veyis Ateş ben böyle bir şey istemedim dedi ve işin içinden çıktı. Sezgin Baran Korkmaz'a söylediği bir söz var. Sezgin Baran Korkmaz, eğer ben bu noktada yalan söylüyorsam ertesi gün uçağa atlayıp geleceğim ve elimdeki bu kaydı, işte bilgi ve belge, burasını tam duyamadım ama Veyis Ateş bilgi ve belgeleri bakalım teslim etsin diyor.
Geleceğim ve teslim olacağım dedi Sezgin Baran Korkmaz. Orada dikkatlerden kaçan bir Veyis Ateş'in bir sözü var. Bakalım nasıl gelecek? Böyle laf yuvarlandı. Bazı kirli ilişkileri nedeniyle işte hani bazı insanların hayatıyla oynadın falan gibi böyle lafı yuvarladı. Yani şunu demeye getirdi. Sen kolay kolay gelemezsin. Kolay kolay gelemeyeceğini bildiğim için de bu kadar rahat konuşuyorum. Sen doğruyu söylemiyorsun dedi. Gerçekten Sezgin Baran Korkmaz'ın kara para aklama ve diğer ilişkileri nedeniyle yurt dışına kaçtığını ve işte bu kaçışın arka planında Veyis Ateş'in nasıl geleceksin? Bazı insanların hayatıyla falan böyle orada laf yuvarlandı. İddialarından ya da işte artık her neyse o, bu gerekçelerden hareketle ben bu kadar rahat davrandığını düşünüyorum. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla 1999'dan bu yana devam eden tanışıklığını hem Doğru Yol Partisi içerisinde hem de onun dışında işte sürüp giden hayatın içerisinde arkadaş ve dost tanımlaması olarak hani ortaya koyabileceğimiz ilişkisini sık sık gündeme getirmesi, Süleyman Soylu'yu her fırsatta övmesi, Süleyman Soylu'yla evet bu konuyu görüştüm, Sezgin Baran Korkmaz böyle bir talebi var ya da böyle bir takım sorunları var, çözmek istiyor. Bunun altını çizerek bana da dedi ki İçişleri Bakanı gelsin ve teslim olsun, hesap versin. Bunun altını ısrarla çizmesi ve her konuşmada Süleyman Soylu'yu öne çıkaracak, Süleyman Soylu'yu parlatacak ifadelerde bulunması bence çok önemliydi. Çok önemli. Bunu geçtiğimiz programlarda da başka vesilelerle dile getirmiştik. Geçmişten gelen bir arkadaşlığınız, hukukunuz olabilir ama siz gazeteci misiniz? Bir televizyonda haber tartışma program sunucusu musunuz? Yoksa doğrudan Süleyman Soylu'nun arkadaşı mısınız? Bunu sürekli olarak öne çıkartması, bunu parlatması ve Süleyman Soylu'yu her konuşmasının devamında bir savunma mekanizması olarak ortaya koyması bence çok önemliydi.
Bu da bu akşamki programın öne çıkarılması gereken konularından biriydi. Yani çok dikkate alınması gereken bir nokta. Sevilay Yılman'a ve işte ya ne kadar çok hani hakkımda kötü düşünen varmış ifadelerini kullanırken bu 10 günlük süre içerisinde yazan, çizen, kendisi aleyhinde konuşan, takıma da bunları da biriktiriyorum ifadesi de çok önemliydi ve galiba bu noktada kabak Sevilay Yılman'ın başına patladı. Doğrudan işte onun hani bu konuyu gündeme getirmesinden dolayı, çünkü Sezgin Baran Korkmaz ilk defa onu arıyor abla diyerek, mesela benim çok şükür kimseye bir ablalık, bir abilik falan yapmışlığım yok diyerek bu söz üzerinden de Sevilay Yılman'a söyleyeceğini söylemeye çalıştı bence ve bütün bunları bir araya getirdiğimizde gerçekten ilginç bir dönemden geçiyoruz. Hani yıllarca ben de bu sektörün içerisinde çalıştım, defalarca canlı yayın yönettim, programa çıktım, birçok gazeteci tanıdım ama gerçekten Veyis Ateş gibisini tanımadım. Çok ilginç bir karakter. Bu kadar soğukkanlı kalabilmek, bu kadar bir özgüven. Şimdi burada şu söylenebilir. Eğer haklıysanız tabii ki bir özgüveniniz olacak. Hayır hayır. Bu haklılıktan öte, çünkü bu iddiaların ortaya atıldığı her dakikada yüz ifadesi bana göre bir gazeteci olarak doğruyu söylemediği noktasında kafamda derin soru işaretleri uyandıracak biçimde belirdi. Ve son söz, İsmail Saymaz üzerine düşeni fazlasıyla yaptı. Üzerine gidilmesi gereken konuların üzerine gitti. Sorulması gereken soruları sordu ve son söz, evet, Veyis Ateş yarından itibaren yine tartışılmaya ve üzerinde farklı iddialarla konuşulmaya devam edecek.